Ankara Kent Konseyi Hacı Bayram Veli Kültürel Etkileşim Grubu, Grup Sözcüsü Pınar Öztürk öncülüğünde sergi açılışı yaptı. Sergiye Altındağ Belediye Başkanı Asım Balcı başta olmak üzere katılım oldukça yoğundu.
Sergi çok güzel. Gerçekten e, Ankara'nın tarihi ve kültürel değerlerinin yaşatılması, tanıtılması, e, gençlerimize aktarılması anlamında çok önemli bir adım. O bakımdan e, bu sergiyi bütün Ankaralıların e, görmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin e, yaşadığı dönem, hayatı, e, o günden bugüne kalanlar ve öğretileri ön plana çıkartılmış durumda. E, o bakımdan e, Ankaralıların Hacı Bayram Veli Hazretleri'ni tanıması, öğretilerini bilmesi anlamında çok önemli. E, tabii bir başka önemli unsur da e, Hacı Bayram Veli'nin Altındağ'da doğması, yaşaması, işte ahilik kültürünün, e, eski Ankara'nın havasının burada teneffüs ediliyor olması e, ayrı bir güzellik. O bakımdan biz de e, bu sergiye e, ev sahipliği yapmaktan dolayı mutluluk duyuyoruz. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. E, bu imkanı verdiğiniz için de size teşekkür ediyoruz.
Bildiğiniz üzere Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri tasavvuf düzlemin en değerli temsilcilerinden biri ve Ankara'nın da manevi mimarı. Bizler Hacı Bayram-ı Veli Kültür Etkileşim Çalışma Grubu olarak Hacı Bayram-ı Veli kültürüyle halkımız arasında organik bir bağ kurmak için bu tarz etkinlikler düzenliyoruz. Bugün de Hacı Bayram Veli Kültürü adlı sergimizi Altındağ Belediyesi Ulucanlar Cezaevi Müzesi'nde sergilemekteyiz. Başta Altındağ Belediye Başkanımız Sayın Asım Balcı ve Altındağ Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Abdurrahman Karabudak'a bizlere verdikleri destek için çok teşekkür ederiz.